Every time I cry, I get a little bit stronger.
Hülya Avşar'la Kerem Alışık Etiler'de bir restoranda bir araya geldi. İkili çıkışta sürpriz projelerini ilk kez açıkladı.
Uzun süre sonra sizi beraber gördük.
Evet, bir 10 sene sonra ilk defa beraber olduk.
İçeride neler konuşuldu?
Güzel bir projemiz var. O projenin mimarı Erdal Bey size anlatsın. Hadi iyi akşamlar diliyorum.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. İyi akşamlar.
Öpüyorum. Bay bay. Erdal anlatacak.
Hayırlı olsun diyelim yeni proje. Sizden de dinlemek isteriz.
Yapımcımız Aslında şimdi çok anlatacak bir şey yok. Yakında duyulur nasıl olsa. Ama gerçekten hoş. Beni çok heyecanlandırdı.
Çok güzel bir müzikli oyunumuz olacak.
Evet.
Müzikal başlayacak.
Müzikli oyun. Yakında duyarsınız zaten.
Hülya Hanım çok istiyordu zaten.
Onun
Evet.
Aylardır çalışıyordu.
<laughs> Nasıl aylardır çalışıyordum?
aylardır konuşuyorduk.
Diyordum.
Bugün hayata geçmek üzere bir yemek yedik.
Konuşuyorduk. Evet.
Avşar geçen haftalarda Ayvalık'a giderken magazin hattı kamerasına takılmıştı.
Ayvalık'a mı gidiyoruz? Böyle de ilk defa oluyor röportaj Hülya Hanım. Özledik sizi. 3 gün oldu görüşmeyeli ama özledik yine de.
En kısa zamanda görüşürüz.
Tamamdır. Görüşmek üzere.
Tatili soralım, en son giderken el sallamıştınız.
Ya o sen miydin? <laughs> Biz gitmek zorundayız. Başka zaman uzun sohbet ederiz.
Ünlü oyuncunun bir dijital platformda yayınlanan Dayı Show programında geçmişte yasak aşk yaşadığı Tanju Çolak'la ve yıldızının hiç barışmadığı Gülben Ergen'le ilgili açıklaması çok konuşuldu.
Benim telefonumda ünlü biri var mı acaba? Merak ediyorum.
Nasıl yok ya? Mesela açalım B'yi. B'den ilgi çok kesin ünlüdür.
Sezen var sadece.
O da diyen Hülya Avşar'a yanıt gecikmedi. Ergen hayranlarıyla çektirdiği bir fotoğrafın altına karşısındakini değersizleştirme çabasının kendine bir şey katmayacağını bilen değerli kadınlar onlar. O yüzden bu kadar gerçek ve içten sarıp sarmalıyorlar notunu düştü.
Hadi ben gittim. Hadi ben gittim.
Telefon numarasını hala silmedim demiştiniz. Gülben Hanım da size karşı bir tweet atmıştı.
Başladı bombardıman.
Evet, bugün kendisini gördük, sizi sorduk. Resmen delirdi.
Bombardıman.
Hülya Avşar, Tanju Çolak ve Gülben Ergen'le ilgili yazılı basında da haber olan sözleri sarf etmediğini öne sürdü.
Gülben Hanım da sizin için bir açıklama yapmıştı Hülya Hanım.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Programı önce seyredin, ondan sonra konuşalım. Onu yoksa konuşmam çünkü sağdan soldan duyduklarınızla soru soruyorsunuz.
Evet, birçok kişinin numarasını kaydettiğinizde silmediğinizi,
Programı seyredin. Öyle mi demişim, dememiş miyim? Ona göre konuşalım.
birçok kişinin numarasını kayıtlı olduğunu silmediğinizi ve Tanju Bey'in de numarasının kayıtlı olduğunu söylemiştiniz.
Öyle bir şey demedim. Programı seyredin, ona göre konuşalım.
Tamam, Gülben Hanım soralım.
Sizi öpüyorum.
Gülben Hanım'dan geçelim.
Onunla da ilgili programı seyredin.
Ama
Hiç öyle bir şey yok.
o zaman Gülben Hanım'ın
Ama o sizin için bir açıklama yapmıştı.
Bye bye.
size karşı olan tepkisine ne diyeceksiniz o zaman?
Hiçbirden haberim yok benim.
Önemli değil ama ben bir tek şunu yani söylüyorum.
Telefonu çek.
Programı seyredip öyle soru sorun. İzah edemeyeceğim kendimi sanki burada şey yapıyor gibi. Önce öğrenin.
Avşar, Gülben Ergen'le küs olmadığının altını çizdi.
Aranızdaki küskünlük halen devam ediyor mu?
Hiç kimseyle Hayır. Ne küslüğü ayol?
Adınızı duyduğu zaman Gülben Hanım bir tuhaf oldu yani.
Konuşmak istemedi bugün aslında sizinle ilgili ama.
Ben hayatımda hiç kimseyle küsmem. Hiç kimseyle de küsmeyi düşünmüyorum. Eğlenceli.
Gülben Hanım'ın sizi kırgın.
Bir laf vardır, sen giderken ben <laughs> dönüyordum. Bunlara nasıl cevap vereceğim diye. Bunlara cevap mı vereceğim zannediyorsunuz? Vermeyeceğim.
Bir tık düşündük.
<laughs> Belki diye hani.
Evet, umut.
Bir tuzağa düşer mi diye.
Tamam.
Öpüyorum sizi.
Touch me like you touch nobody. Put your hands all up on me.